12 Temmuz Çarşamba, Yeni Şafak yazarı Tamer Korkmaz yazısı. CIA ajanı otelden ayrılırken işareti vermişti. Yine Büyükada. Geçen hafta Büyükada'daki Ascot Otel'de yapılan insan hakları örgütleri kisvesi altındaki derin toplantıya polis baskın düzenlemiş ve 11 şüpheli gözaltına alınmıştı. Gözaltındakiler arasında bulunan Günal Kurşun, FETÖ bağlantısı nedeniyle Çukurova Üniversitesi'nden ihraç edilen bir elemandır. Gözaltına alınanlardan İlknur Üstün ise Almanya patentli Heinrich Böll Stiftung Derneği'nin Türkiye temsilcisidir. Adı geçen dernek, Gezi kalkışmasında da sahadaydı. Derin Almanya'nın kontrolü altındaki Heinrich Böll Vakfı'nı başka nereden hatırlıyoruz? Alman Vakıfları ve Bergama Dosyası başlıklı kitabından dolayı Heinrich Böll Vakfı'nın da aralarında bulunduğu 3 derin vakıf, diğer ikisi Friedrich Ebert'le Konrad Adenauer, Necip Hablemitoğlu'na dava açmışlardı. Her üç davada Hablemitoğlu'nun lehine sonuçlanmıştı. 18 Aralık 2002 tarihinde evinin önünde derin bir suikaste kurban giden Necip Hablemitoğlu, bunlardan sadece 8 Ekim 2002'de karara bağlanan Konrad Adenauer Vakfı'nın açtığı davanın sonucunu görebildi. Diğer ikisinin neticesini görmeye ömrü vefa etmedi. Friedrich Ebert Vakfı'nın açtığı dava 1 Mayıs 2003'te, Heinrich Böll Vakfı'nın açtığı dava ise 4 Aralık 2003'te sona erdi. Şengül Hablemitoğlu, 10 Ekim 2016 tarihli bir röportajda eşi için şunları söylemiştir. Necip öldürülmeseydi, 26 Aralık 2002'de Alman vakıfları ile ilgili davada tanık sıfatıyla müdahil olacaktı. Aynı süreçte Gülen örgütlenmesine dair dönemin DGM'sindeki davada da tanıklık yapacaktı. Hablemitoğlu'nun yazdığı son kitabın adı Köstebek'ti. Bu kitabın yayınlanması, Hablemitoğlu'nun derin cinayete kurban gitmesinden birkaç ay sonra mümkün olabilmişti. Kitabın kapağında şu cümle okunuyordu. Pirincin içindeki siyah taştan değil, beyaz taştan korkun. Türkiye'deki Gladio'nun dini cemaat görünümlü derin örgütünün temelleri 1966'da atıldı. FETÖ, 50. yılında askeri darbeye kalkıştı. 15 Temmuz 2016'da askeri darbe girişiminde bulunan FETÖ için Necip Hablemitoğlu Köstebek'te aynen şöyle yazmıştır.
Türkiye'nin yüz yüze olduğu en tehlikeli tehdit odağıdır. Örgütlenme modeli itibariyle Türkiye'de bir eşi yoktur. Örgütlenme modeli olarak CIA denetimindeki Moon tarikatı ile benzeşmektedir. AK Parti'nin 3 Kasım 2002'deki genel seçimde tek başına iktidara gelmesinin üzerinden sadece 1,5 ay geçtikten sonra Hablemitoğlu öldürülmüştü. Atatürkçü kimliğiyle öne çıkmış, tanınmış bir isme yönelik bu suikast 1990'lı yılların başlarındaki laik aydın suikastları ile benzeşiyordu. Cinayetin arka planındaki Türkiye'deki Gladio, AK Parti'ye iktidara gelir gelmez gözdağı veriyordu. Yeni iktidarla birlikte irtica azdı algısı oluşturulmak isteniyordu. Suikastten 5 gün sonrasında 23 Aralık 2002 günü Kubilay'ı anma gününde Hürriyet gazetesini yönetenler Kubilay'la Necip Hablemitoğlu'nun fotoğraflarını yan yana koymuşlar, resimlerin altına da aynı uğurda can verdiler başlığını yerleştirmişlerdi. Aynı gün Ertuğrul Özkök'ün yönetimindeki Hürriyet'te yer alan ve psikolojik harp kapsamında optik çarpıtma yapan Asıl Hedef Uyuyanlar başlıklı manşetin spotu da şöyleydi. Necip Hablemitoğlu suikastının ardından gözler İran'da eğitildikten sonra Türkiye'de uyuyan ajanlara çevrildi. Bundan önceki 25 siyasi cinayetin emrinin İran'dan verilmiş olması şüpheleri yine bu ülkenin üzerine çekti. Aradan 14 yıl geçtikten sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Hablemitoğlu suikastı ile dosyayı sümen altı edenlerin peşine düştü. Savcılık dosyada görev yapanların yahut isimleri geçenlerin listesini çıkardı. Listede paralel yapı mensubu emniyetçiler Yurt Atayün ve Muharrem Durmaz'la paralel savcı Zekeriya Öz'ün isimleri de yer alıyordu. Firardaki Zekeriya Öz mü? Alman derin devletinin himayesi altında yaşamaya devam ediyor. Büyükada'yla başlamıştık, Büyükada'yla bitirelim. Geçtiğimiz yıl 15 Temmuz günü Büyükada'daki Splendid Otel'deki gizli toplantıya katılanlar arasında CIA ajanı Henry Barkey de vardı. Fethullah Gülen'in ilk yabancı teknik direktörü Graham Fuller'in yetiştirmesi olan Mr. Barkey. Otelden ayrılırken resepsiyondaki görevliye üzerinde Pensilvanya yazılı bir çan bırakmıştı.